Merhaba arkadaşlar. Size şimdi bu çantamızın motiflerini yapmayı göstereceğim. Kağıt ip kullanıyorum ve 3 numara tığ. Siz 3,5'da kullanabilirsiniz. Elinizin sıklığına göre değişebilir. Önce sihirli halka yapmayla başlıyoruz. Şu şekilde bir sık iğne ile bağlıyorum. Daha sonra 12 adet sık iğne yapıyorum içerisine. 1. Gevşek yapın arkadaşlar. Zorlanıyorum diyorsanız eğer böyle gevşek gevşek atın. Sıkmayın ki sizi sonra örerken zorlamasın. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir tane daha yapıyoruz. Şöyle. Sonrasında bu ipimizi böyle kibarca, çok çektirmeyin arkadaşlar ki çünkü kağıt ip çok yırtılmaya, kopmaya müsait bir ip. O yüzden kırılırsa halkanız boşa gider. Daha sonra hiçbir işlem yapmadan hemen şu sık iğnemin tepesinden ve birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Hiç tığın üstüne almadan çekiyorum ve kapatıyorum. Bu gevşeyebilir arkadaşlar örerken. Hiç kendinize sıkıntı yapmayın. O gevşedikçe biz onu sıklaştıracağız. Şimdi burada 1, 2, bu ikinci sıraya geçeceğiz şimdi. Şu sıramızı oluşturacağız. Hemen tığımın üstüne doluyorum ve dibine arkadaşlar batıyorum. Ve bunu 3'te çekiyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi üçlü trabzan yapmış oldum yani. Şimdi ikinciye geçiyorum. Yine aynı. 1, 2, 3. Tekrar aynı. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi tığın üstüne alıyorum. Sonraki sık iğnemin üstüne gelip üçlü trabzan yapıyorum. Arkadaşlar gevşek bırakın elinizde. Evet arkadaşlar, ben tamamladım sıramı. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi bu üçüncü sıraya geçeceğiz. Yani şu kısmı oluşturacağız sizlerle birlikte. Hemen şimdi burada 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Şöyle bir kez tığıma doluyorum. Şimdi buraya batmıyorum. Şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Şuradaki. Bakın şuraya batıyorum. Hemen 1, 2, 3 de çekiyorum arkadaşlar. Bir kez zincir çekiyorum ve şimdi burayı bir tane kabul ediyoruz. Şimdi şu araya batacağım. Şu aralara. Şöyle bir kez daha. Bir zincir. Şu aralara arkadaşlar. Şöyle. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi köşe dönüşü yapacağız. Yani yuvarlaktan kareyi oluşturacağız arkadaşlar artık. Şimdi burada bir iki tane zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya batacağım. Bakın dikkat edin. 1, 2, 3. Şimdi tekrardan 1, 2, 3. Yani motifimizi kareye çevirmiş oluyoruz. Yine bir zincir. Şöyle şu boşluğumuza 1, 2, 3. Hemen burayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Şurayı da halledeyim. Hemen tamamlayıp geliyorum. Tekrardan 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımıza bir kez doluyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir arkaya batıyoruz. Bu bir arkaya batma sebebimiz de ne biliyor musunuz? Daha sonra bittikten sonra burada bir boşluk kalmaması adına yapıyoruz bunu. 1, 2 ve 3. Şu şekilde buraya batıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane oluşturuyoruz yani burada. 3 trabzan. Şimdi bu boşlukları dolduruyoruz arkadaşlar. Boşluklara da üçerli trabzan yapacağız. 3 tane üçerli trabzan yapacağız. Yani şöyle. Bakın. Aralarda zincir yok. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde. Şöyle. Ve köşelere geldim. Şimdi bu köşelerde yine üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bu köşelerde şu an 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Zincir yok arkadaşlar. Şu boşlukları üçerli trabzanlar yapıp, evet arkadaşlar, şöyle ben motifimizi bitirdim ve ütüledim. Anlattığım gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Bakabilirsiniz şöyle.